M K dört Oto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. iki bin on iki model Passat B yedi aracımıza lastik basınç uyarı sistemi yapacağız. Aracın kontağını açtım. Normalde şu an şurada lastik basınç uyarı ışığı yok arkadaşlar, bakın. Aracınızda lastik basınç uyarı sistemi olup olmadığını oradaki ışıktan anlayabilirsiniz. Menüye de giriyorum. Bakın lastik basınç sıfırlamayla alakalı herhangi bir yer yok. Kodlama işlemini gerçekleştirdik arkadaşlar. Bakın kontağı açtım. Şurada lastik basınç sisteminin ışığı yandı. Tekrar gösteriyorum. Sıfırlamak için de arkadaşlar normal menüye giriyoruz. Menüde bakın lastik basıncı diye geldi. Buradan lastik basıncını kaydet diyoruz. Onaylaya bastığımız zaman lastik basınçlarımız kaydedildi diyor. Ankara'dan Samet arkadaşımıza hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Passat B yedi aracımıza lastik basınç uygulaması yapmıştık. Lastiğin havasını biraz indirdik. Gözle çok belli olmayacak kadar indi arkadaşlar. Mesela bu indirilmemiş lastik. Şu biraz havasını indirdiğimiz lastik. Şimdi yola çıkıp test yapacağız. Uğur Bey merhabalar.
Merhabalar Kaan Bey.
Yola çıkıp bir testimizi yapalım bakalım.
Hemen, hemen,
Lastiği indirdik. Uyarı verecek mi vermeyecek mi?
hemen yap.
Arkadaşlara da bir göstermiş olalım. Evet arkadaşlar. Sağ arka lastikle alakalı uyarımızı verdi. Birazdan durduğumuz zaman da eğer kontak kapatıp açtığımızda sıfırlayana kadar aynı arızayı verdiğini size göstereceğim. Arkadaşlar yol testimiz bitti. Gördüğünüz gibi indirdiğimiz lastikten dolayı burada arıza ışığını yaktı. Şimdi kontağı kapatıyorum. Araca yeni bindiğimizi fark edelim. Kontağı açtım. Bakın uyarı da yandı. Arka sağ lastik basıncı kontrol ediniz diye de uyarıyı da verdi. Tekrar size lastiği göstermek istiyorum. Burası sol arka lastik, sağlam olan şişikliği. Şöyle gözle görülebilir şekilde bir bakın. Temiz. Dediğim gibi videonun başında da lastiğimizin indiği gözle görülür bir şekilde belli değil. Ama ortalama yirmi beş bara falan, e, P S I'ye falan düşürdük. Bu şekilde gezerken arızasını da yakıyor arkadaşlar. Lastiklerimizin havasını kontrol ettik arkadaşlar. İndirdiğimiz lastiğin havasını da bastık. Şimdi araca geçiyorum.
Sıfırlamak için de buradan menüye geliyoruz. Lastik basıncına giriyoruz. Tüm lastik basıncı kontrol edildiğinde kaydete basın diyor. Kaydete bastık. Tüm dört lastik basıncı da istenen değere uygun mu diye soruyor. Onaylıyoruz. Arızamız gidiyor arkadaşlar. Bir dahaki lastik patlayana kadar herhangi bir arıza görmeyeceksiniz. Hayırlı olsun arkadaşımıza.